Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Survival oynuyoruz. Galiba bir Let's Play olacak. Ee, e, yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. İşte dediğim gibi Let's Play olacak. Ve yanımda tek ben yokum tabii ki de. Buradaki şahıs var.
Ağaçlar atlayınca insan...
Aa, P P açık.
Lan!
Tamam vurma, tamam hadi.
Tamam Barış.
Ee, Minecraft'ın temel kurallarından birini yapacağız. Ağaç keseceğiz.
Temel kural. İşkence gibi bir şey. Ne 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 ne. Hop hop kafa atıyorum.
Ee, bu normal Survivor içinde bir mod yok.
Hop hop.
Mürsel'de tabi minimap var.
Evet.
Şanslı çocuk. Ben yüklemedim ama yüklemeyi düşünüyorum yani. Ee, bu arada e, bu arada e, Mürsel senin de söyleyeceğin bir şey yok mu?
Bu arada e, ben ne söyleyebilirim? Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Ne diyeceğim ben? Diyeceğim kazma yapalım bence. Şey diyelim, isterseniz modlu da çekeriz. Başka serverler de çekeriz. Smash ya.
Yani
Bir dakika, sözümü kesme. Smash server biliyorsanız onun I P'sini bize atın ya da Mines server.
e, şu an tabi orijinal oyun oynayamıyoruz.
Crack oynuyoruz.
Bizim orijinalimiz vardı.
Crack.
Süresi bitti.
Ama
Tabi benim vardı. Mürsel'in, Mürsel senin de var mıydı?
yoktu.
Hmm, benim vardı o zaman.
Orijinal takılıyormuş beyefendi. Haberimiz bile yok daha söyleyeyim o kadar. O denli. Benim ha-
İşte haberin oldu video aracılığıyla.
Bir dakika. Burada bir yerde ben kömür... Allahu Ekber. Oh.
Şu an crack'le oynuyoruz maalesef.
Maalesef. Orijinalini almayı planlayabiliriz.
Maalesef.
Videolarda biraz kas.
O yüzden Hunger Games bizi biraz zorluyor. Hunger Games bulmak falan. Bir sürü Hunger Games var ama Hunger Games de Hunger Games gibi bir Hunger Games değil yani.
Şimdi siz bize dersiniz. Bir dakika. Şimdi siz bize dersiniz ki siz hiç bu oyunu orijinal almıyorsunuz diyebilirsiniz. Ama biz Steam kullanıyoruz bildiğiniz üzere orijinal olarak.
Hmm, bu arada Steam'de kampanya var.
Evet, bir
Pazara kadar Steam'i yüklediniz yüklediniz. Yükleyemediniz Left dört Dead orijinalini kaçırırsınız.
ee, Yusuf. Yusuf, Yusuf. Bence onu hiç söylemeseydin çünkü bizim bu videoyu yayınlamamız uzun sürecek. Steam'in e, bazen kampanyaları oluyor. Oyunları bedavaya veriyor. Left dört Dead ikiyi mesela bedavaya veriyordu bu hafta sonuna özel.
Ee,
Biz indirdik doğal olarak.
e, Mürsel indirdi geri sildi. Nedenini hala söyledi ama ben anlamadım.
Evet. Ya ben onu listeden kaldırıyoruz sandım. Oyunu kaldırdı komple.
Akıllı işte.
Ee, kaç tane odun kestin lan?
Şimdi yeni evim. Odun yok bende. Taş var.
Odunları şöyle yapalım. Crafting table.
Crafting vardı ama neyse yapsınlar.
Koy şuraya.
Beni izleyemiyorsunuz.
Çubuk.
Hoşuma gidiyor. Çünkü ben şu an çok saçma şeyler yapıyorum.
Yok. Ee, galiba videolarda bir bölümü ben, bir bölümü Mürsel'in ekranından izleyebilirsiniz. Şu an benim ekranımdan izliyorsunuz.
Evet, benim sesim daha yüksek gelebilir size.
Evet.
Ama Fraps olsaydı gelirdi de Fraps kullanmıyorsun sanırım.
Ee, öyle.
Tamam. Anladım ben seni. Mağara bulayım mı ben? Bir tane mağara.
İlk önce ne yapalım şimdilik? Taş kastık. Kasalım.
Yusuf sen odun kasmaya devam et bence. Ben bir şey yapıp geleceğim.
Bekle oğlum ya, taş balta yapacağım.
Çok zenginim oğlum ben. Taş kazmayla ağaç kazıyorum.
Oğlum akraba evliliği misin lan sen?
Yok.
<laughs> Yo diyor ya. Tamam Mürsel boşver.
Bazen böyle mallıklar yapabiliyor Yusuf beyefendi. Video çekerken e, şeyi mikrofonu şeye yaklaştırmak zorunda değilsin, söyleyeyim de.
Şunu yakarım.
Böyle. Ho, iron buldum. Bir tane.
Buna ben şans derim ya.
Cimriler, bir tane buldum. Neyin şansı bu? Yok vardı. Iron derim bana. Burada buldum. Biraz daha çıkaracağım. Iron, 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 iron.
Şöyle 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 şöyle.
Iron, iron diye ağlıyorsunlar.
Sonra kazma yaptık. Balta yapalım.
Iron, iron yok başka. Şuradan bakalım diye.
Kürek yapalım.
Yok burada da yok. Burada.
Ee, kılıç yapalım.
Var hep aşağıda.
E, bu arada ama ilk Minecraft oynadığımda güzeldi ya. Böyle hiçbir şey bilmiyordum. Topraktan kendime bir ev yapmıştım.
Güzel de özlem. Topraktan bakın. Dikkat çekiyorum.
İyiydi yani. Oğlum ilk Minecraft'a başladığımda ben bir bok bilmiyordum ki.
Ben de bilmiyordum. Öğrendik sonra.
Ağaç kesmeyi bile bilmiyordum ben. Yere bir vurdum, toprak kazıyorum.
Topraktan başka bir şey kazmadım mı hiç?
He? Yok. Sonra yara akşam oldu, yaratıklardan kaçtım, ev yaptım kendime.
Oyunu bana bir anlatıyor. Ben de oyunu değişik bir şey zannediyorum. Oyunun oyunu biliyorum ama oyunun bu oyun olduğunu haberim yok. Oyunun, oyunun videosunu daha önce izledim ama oyunun ismine hiç bakmadan izledim. Yusuf bana anlatıyor. Öyle bir anlatıyor ki sanki Minecraft'tan bahsetmiyor da başka bir oyundan bahsediyor. Gece yaratıklar çıkar.
Aa, tavuk buldum.
Evet, tavuklara bir hastalığım var Yusuf. Kes onları bak. Kes.
Kesmem oğlum ya.
Aha.
Tavuklar şirin bak. Ben bunu kesersem gece zombiler beni ısırır.
Eve girebilirim.
Dur lan, Peaceful'da mı oynuyoruz? Ha, normal.
Biz burada mı oynuyoruz? Şu an karşıma bir spawner çıksa elimde yok.
Ağaç kes, ağaç kes, ağaç kes. Tamam ya, bu kadar ağaç kesmek yasak, ben madeni iniyorum artık.
Yok sen ev yap.
Ya Mürsel ya, bana ne? Bana ne? Sen niye kesi madeni iniyorsun da ben burada böyle ağaç kastırıyorsun? Ne?
Çünkü benim on üç tane
Evet, şuraya yapalım dur. Şurayı bir şöyle temizleyelim de yapalım.
on dört on beş on altı kömür madeni, kömür gibi iron yerini buldum lan, kömür gibi bitmiyor.
Kömür gibi.
Ha, kömür hani kaz kaz bitmez ya bir noktada.
<laughs> Tamam, anladım anladım.
Yok la bitti. Harbi. Hop yirmi bir
Şom ağzına tüküreyim seni. Şöyle yapalım da şöyle rahatça çıkalım ve havalı oluyor.
yirmi bir yirmi bir yirmi bir tane. Kayboldum. Ha şurada.
İyi. Allah düştüm. Şansa bak, madene düştüm.
Dünya. Ben senin nereye düştüğünü biliyorum.
Ve buradan su akıyor. Ne ilginç.
Su mu akıyor orayı bilmiyorum. Biz bazı ayarları kapattık seninle bak, sarsılmayı. Ben onu sevmedim.
Onu kapatmazsan da videoda saniyede bir hareket ediyor.
Hmm.
Allah geri düştüm lan.
Creeper lan Creeper.
Creeper.
Hoş. Patlama.
Isır Creeper. T yakışır.
Creeper patlarsa yirmi bir tane ayrına sen elveda de.
Hmm.
Lan!
Bağırma lan.
Patladı.
E, patladıysan olmuş yani. Öldün mü?
Yok. Anlamadım.
E, sonuç.
Onun çünkü hala zombi sesleri geliyor.
E, çok sıkıcı konuşuyor.
Allah!
Açılın Mürsel doğuruyor.
Ne oldu lan? Allah cezanı. Bir şey üretirken önüne zombi çıkarsa ne yaparsın?
Kaçarım.
Üretiyorsun ama zombinin orada olduğundan haberin yok. Allah!
Ay, göremez misin?
Creeper! Hayır Creeper!
Mal mısın sen?
Patlama Creeper.
Böyle.
Yusuf Allah'ım yanıma gel. Yusuf, Yusuf gel yanıma. Yusuf gel.
Oğlum ben şu an ev yapıyorum. Bir ev yap diyorum. Bir öyle yap diyorum. Ve akşam oluyor, boku yedik. Ben şuraları düzleştirmekle meşgulüm.
Ay.
Altımızda da mağara var. Evin altına mağara.
Lan oğlum. Evi nereye yaptım tahmin etmek bile istemiyorum. Yusuf beni yanına ışınla.
Hmm, kendimi op yapmadım ki ben.
Beni de bulamadın değil mi?
Ha, op yapmış mıyım bakalım. Yapmadım ama. Yani.
Tamam. Bir tane ayrına elveda.
T P. İlk önce kimin ismini yazıyorduk lan?
La oğlum ilk önce kim kendi ismi, benim ismimi yazıyorsun ilk önce.
Sonra da benim.
Evet.
Evet, op yapmamışız. Şuradan direkt op yapalım. Arkadaşlar bunun için kusura bakmayın maalesef.
Sanırım ben sen, bir dakika evi nereye bul, yaptığını gör, buldum sanırım.
Night maalesef.
Bataklığa mı yaptın evi Yusuf?
He?
Bataklığa mı yaptın?
Yo, bataklık mı burası?
Şey e, ağaçların tam olarak yeşil değil de şey birazcık daha koyu.
Değil. He, öyle bir yer. Ama karşısı direkt yeşil yani. Yem yeşil. Aa, ben niye karşıya yapmadım ya? Yani kendime hop yaptım Mürsel, seni de yapayım dur.
Anladım.
Hop. Lord Light Soft. Yaptım, gelebilirsin.
Bir dakika. Bekle.
Ama gel de kürek yaparak gel yani.
Oğlum ben yürüyerek geldim.
Şuraları temizleyeceğiz.
Sen beni op yapana kadar.
Yaptım ben, yaptım.
Ya zaten yaptım da ben yürüyerek geldim buraya.
Hani neredesin?
Arkandayım. Ne yapayım?
Ha. Ayağına ok yapışmış.
Zombi sağ olsun.
Zombi mi?
İskeleton. Anla ya. Yardım.
Minecraft'ı bırak Mürsel sen.
Ya biraz yardımcı ol Yusuf. Benim daha demin savaştan çıktım oğlum. Ay, ben biraz yatacağım. Lan canım al.
Madene gir diye kim dedi? Biraz gelişelim de öyle gireceğiz.
Yemek yok. Yusuf Allah'ın tavukları kestim de bana.
Ya kesme!
Kesmedim mi tavukları? Buraya mı yapıyoruz evi?
Kesme!
Evi buraya mı yapıyoruz?
He, buraya yapıyoruz. Hem yanımızda kum var, deniz var, göl var, ne bok varsa var işte.
O zaman ben dört karelik. Dört karelik tavuk çiftliği kuruyorum.
Ee, arkadaşlar şöyle küfür etmeyelim. Lan yavşak senin sesin az geliyor, Mürsel'inki fazla geliyor diye lütfen küfür etmeyin.
Yok, tam tersi olmasın o. Benim sesim daha çok gelir. Lan bir tane bile çıkmadı. Hayvanlar boşa gidiyor sanki. Tansiyonum düştü Yusuf, adamım bayılacak şimdi. Zombi var la karşıda da Creeper da var. Creeper'la ne yapıyor lan onlar?
Hayır, kürek kırıldı.
Crafting getirdim mi yanında?
Ha?
Crafting getirdim mi yanında?
Crafting var bende.
Ben de var da.
Yaptım ben hatta şimdi.
Of, ben de var diyorum be yaptı bile ya. Açım, açım lan açım ben. Yemek yok mu oğlum? Bir tane bile. Elma da olur.
Hayvan. Yemek yok, ağaç var, yer misin? Ya fidan var.
Şu an elma elma.
Elma yok. Git ağaçların yapraklarını kes, düşürürse düşer yani. Ee, ba bazen böyle crafting'de bir şey yaparken siz de öğrenmiş oluyorsunuz tabi, bilmeyenler. Sonra bir de küfür etmeyin. Biliyoruz mal, niye yapıyorsunuz?
Aynı şimdi bir üstünü bir altını kazılır mı? Şu an korkudan altıma edecek gibiyim.
Oğlum ağacı kes, kendi yaprakları düşüyor zaten. Kendi kendine.
Lan oğlum bana seplik lazım değil. Bana yemek lazım ya.
Tamam işte yaprakları düşünce içinden elma çıkıyor gerizekalı.
Bir tane mod. Lan!
<laughs>
Bekle alma eşyalarımı isterim.
Alırsan eşyalarımı bir daha sana konuşmam.
Oğlum ben zaten oraya inmem. Yanıma ışınlan. Alayım mı he? Alayım mı eşyalarını?
Allah T P yap.
Oo, adamla da ayrım varmış.
Yapma bak küserim.
Hadi oğlum ya gel sen de.
Geliyorum dur.
Bir tane slash T P benim taba basınca benim ismim geliyor zaten direkt mal.
Doğru. Doğru. T P.
Aa Mürsel senin öldüğün yeri kaybettim.
Ben nasıl kaybediyorum?
Buraydı.
Lan çekil. İçeri atlayacağım. iki milyon öteye dal.
Çek ananı. Selamünaleyküm. <laughs> Aa çubuk.
Aleykümselam.
Çubuğunu al.
Ben lan onu arıyorum ben de. Nerede?
Arkan, arkanda.
Ha buradaymış.
Bak orada.
Tamam tamam. Ha sonra kazma. Çekil. Kömür kazacağım. Gidebilirsin sen artık.
Oh be, yaratık falan çıkmadı. Ne şanslıyız lan.
Lan mağara sayılmaz ki bura.
Yok yok, etrafta çıkmadı. Baksana her taraf karanlık.
Karşıda creeper'lar, zombiler, örümcekler parti veriyor.
İşte karşıda.
Yusuf hadi evi yap Allah'ım ya. Acayip tırsıyorum.
Oğlum burada kötü ama yapalım yani, sonra taşınırız.
Taşınmak yok. Evi ilk yapacağımız yeri bulacağız o zaman. İlk önce bir zıba almak istiyorum da ama koyun yok. Ay ya kömüre bak, kömür madeni. Böyle kömür ardı ardına geliyor ya, hiç sevmiyorum var ya. Az vereceksin ki ne oldu lan? Az vereceksin ki kıymetli olur.
Kömür neredeyse en çok bulunan kömür, sonra demir.
Cobblestone, taş,
Oğlum onlar boş ver, onlar zaten altını kazsan ondan çıkıyor.
kum var o zaman.
Ya altın dediğim yani altınızı kazsanız yani bizim bildiğimiz altın değil.
Altın. Adamlar mal değil.
Aa iskelet geliyor. Allah kılıcımı attım.
Sen ilgilen.
Gel lan buraya.
Bir can gitme sesi duydum.
Ananın. Oğlum bu seri iskelet lan.
Seri iskelet mi lan?
Yani seri seri atıyor oklarını ve gebereceğim. Kaç.
Geronimo!
Oo yanımdan geçti.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam.
Ee, benim yemeğim de yok. Kömürüm var. Şuraya torç koyalım yoksa bizi burada yaratıklar hoplatacak.
İnsan teşekkür eder Yusuf ya. Evi oğlum buraya yapılmaz ki. Altı hep mağara, altını kazdığımız anda ölürüz.
Altını mı kazacaksın zaten sen?
Aa ben dümdüz bir yer buldum. Bekle. X'e basınca büyük haritayı açtım, dümdüz bir yer buldum. Dur. Yapma dur, yeter dur. Başka yer buldum.
Ya Mürsel o kadar emek harcadım ya ben buraya. Baksana karşımız deniz, yanımızda kum var. Kum sıkıntısı.
Orada aynı şey. Orada aynı şey. Ben oraya gidiyorum.
Tamam hadi gidelim. Ama benim şu an ölüyorum. İnşallah yolda giderken inek, domuz.
Sen orada bekle. Sen orada bekle. Sen orada saklan bekle.
Aa tavuk. Creeper'ların ar- Creeper'larla arkadaş olmuş.
Lan tavuğu niye öldürdün?
Açın.
Tavuğu niye öldürdün? Tavuğu arkadan zombi geliyor. La bak hala öldürüyor. Hala öldürüyor hala.
Lan dur. Dur X'e basıp yeri bulacağım. Yanlış yönde gidiyoruz oğlum işte ya.
Bana ne oğlum, tavuğu öldürme.
Creeper geliyor lan kaç.
Ananın.
Yanıma ışınlan. Orada ileride inşallah.
Hani nerede?
Şu çukurun içinde.
Hmm, toprakta kalkmış oldu.
Dur lan şuradan gideceğiz. Sen bekle ben bir ışınlanaya gideyim de oraya. Gelirsin sen yanıma.
Sen bir git de ben burada güvende bir yerde girmem lazım.
Yolda da biraz katliam yapıyorum.
Oğlum benim eşyam bu kadar değildi. Aldın mı lan yarısını?
Almadım oğlum.
Creeper senin var ya ben ta... Şimdi küfür ettirecek bütün odunlarım gitmiş ya.
Ha belki odun vardır bende bakayım. Odunların bende değil. Hastasıyız Creeper. Koyun buldum.
Aa koyun. Balta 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 balta.
Kes kes kes. Dur la iskeleton var sanırım. Evet orada.
Koyun görüp balta dedim.
Öğren lan. Senin ağzını burnunu atarım iskelet.
İskeletle bir şey söyleyebilir miyim? İskeletle suda savaşmayın. Ağzınıza burnunuza eder. Aha bak birisi vurdu. Ama iskelet vurdu işte. Aa iskelete koyunu öldürttürdüm.
Ben de o iskelete kemikle vuracağım.
Hain. Çekil lan önümden.
Abi bana vurdu ya.
Arkadaşım sen de önüme geçme, ben kafadan sallıyorum böyle. Psikopatım ben.
Geldik. Geldik.
Geldik mi?
Nasıl manzara?
Bakalım.
Şurası işte şurası.
İnşallah dümdüz değildir. Orayı bir düzleştirmek gerekiyordur.
Niye?
Heh tamam güzel burası. Şuraya.
Tamam. Beğendiğine sevindim o zaman hadi.
Ha ben ölüyorum. Aa yeniden. Ya, oğlum yapamayacağız ki hiçbir şey ya. Odunlarım gitti.
Tamam tamam ben de o iş hallederiz.
Kesin sen aldın odunlarımı.
Yok yok. Ben sana bekle bekle dur bekle.
Arkadan böyle sana doğru uçtular.
Ben sana bir iki eşya vereceğim biraz. Sonra gideceğim ben biraz odun.
Aa odun. Bu kadar mı kastın odun?
Ben oğlum ben mağaraya indim direkt.
Sen sorunlu musun ya? Tamam ben de buradan artık yapabileceğimi yaparım.
Tamam bekle.
Ne yapayım yani?
Sen ortamı düzleştirmeye çalış. O ayarla.
Zaten dümdüz şuraya baksana. Şu en uca mı yapsak ki?
Sana kalmış sen onu ayarla. Aa.
Şuraya yapak.
Öleceğim lan. Öleceğim. Tek kalbim kaldı. Durun. Bir şey.
Ee, bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Geber zombi. Sana
on çarpı on ev yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on çarpı on olmasın daha fazla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet.
Aslında balta da güzel. Timber mod yükleydik keşke ya, mutlu oyn- oynasaydık.
Oğlum modsuz diyor sen mod.
İşte modlu oynasaydık da Timber'ı yükleseydik.
E modsuz oynuyoruz ama işte. Modlu da yükleriz. Ama Timber multiplayer'da çalışmıyor.
Evet doğru ya.
Ancak bir teknik meknik gibi modlarda çalışır o.
Java hatası veriyor.
Hmm. Aa bir tane toprak eksik. Şuradan alalım. İki tane alalım da gerek. Yani.
Yeri kazıyorsun değil mi şu an? Yani izleyenler yanlış anlar da.
Bir, iki, üç.
Yusuf.
Bakalım zıplayınca kafamız vurmuyor, tamam. He.
Sendeki yünleri bana vermeni istesem verir misin?
Beş tane var. Oh.
Çanta modu yükleyek mi? Sonraki bölümde. Çanta modu.
Eh, sonraki bölüme bağlı. İki, üç.
Su, şey, bir, bir,
O zaman modlu Survivor, modlu Survivor'a döner.
o zaman birkaç, biraz gelişelim. Ondan sonra neredesin? Ha. Koşamıyorum Yusuf. Işınlanacağım yanına. Selam. Yusuf al şunları.
Az.
Bana yünlerini atsana. Bana yünlerini atsana. Al, atıyorum bak. Yünlerini de sen bana at. Sen de bana yün at. Yün ver biraz. Odunlarla aynı yere atmanın mantığı ne ya? Al şunları al. Al şunlarla da zemin yaparsın. Yünler.
Oo baba büyük.
Sarı çiçek.
Oğlum burası çok göt gibi oldu lan.
Şimdi üç üç farklı renkte üç farklı yünümüz olacak. İki tane bundan.
Şöyle bir kıralım.
Bir tane bundan.
Çünkü çok boktan bir yer yaptım.
İki tane bundan.
Oğlum sen bana niye müteahhitlik veriyorsun yani? Benim, benim yapacağım evi biliyorsun.
Yusuf.
Kare. Bilmem ne işte.
Oğlum ben ev yapamıyorum. Bak bak yünlerimizin renklerine bak.
Ha benim yaptığım eve bak sanki.
Yünlerimizin rengine bakar mısın sen? Bir bak.
Ha biliyorum ya, yerden çiçek kırıyorsun yapıyorsun işte.
Şunu nasıl yaptım? Şunu elimdekini. Şunu, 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 şunu.
Onu mu? Sarıyla kırmızıyı birleştirince.
Bebe profesyonel, ben bir şey demiyorum artık.
Oğlum bana öyle şeylerle gelme.
Koyun! Koyun vurdum.
Bana öyle şeylerle gelme. Vallahi ağzına burnuna kum doldururum.
Ay vadiye düştü koyun. Yazık oldu. Bir dakika.
Ayar. Düştüm.
Hastasıyız lan. Vadinin yanına ev yapmak da ilk kez bizden görüyorum ha. Ah, hadi can. Hadi be.
Sen de kum topla git. Cam yapacağız.
Ha o kumdan.
He o kumdan.
Ben de diğer kumdan bahsediyorum sana.
He diğer kumdan.
Ha sonunda.
He ondan.
Şuraya göre bir bakalım. bir, iki, üç.
Yasin yanına ışınlandım da şu an etrafı göremiyorum. Uzaktan gelmedi daha. Hah geldi.
La bu ne?
Şurada.
Hah.
Oo, etrafımda seviyeler. Ah geldi birden.
bir, iki.
Ver bakalım eşyaları. Sen ayakta uyu. Ben aşağı intihar ettim. Haberi yok çocuğun. Yuh, ben intihar ettiğim nokta o kadar büyük değildi ki.
Oğlum tamam, intihar ettiysen ettin. O senin mallığın.
İntihar ettiğim nokta o kadar büyük değildi. Fazla şey yapmış. Crafting table nerede? Crafting orada bıraktım. Canım az diye intihar ettim. Taktiksel. Çekileyim burada bir yerde craft.
Oğlum bok gibi ev yaptım ha. Tamam neyse ya, bununla idare ederiz artık.
Genişletiriz oğlum biz onu. Yukarı kat, aşağı kat, yukarı kat.
Yok ya, tipi bok gibi oldu. Baksana camlara mancara.
Bende de bende hiç odun yok. Yusuf evinden biraz kırıyor.
Yok lan, bende var. İstesene.
At at yoksa evi parçalarım. Tehdit ediyorum bak, kırıyorum. Bak bak bak.
O zaman öldürürüm.
Ver. Versene oğlum baltayı.
Çubuk mu istiyorsun, odun mu?
Dur çubuk. Tamam yeter yeter. Dur.
Lan! Vallahi baltayla saldırırım kafana.
Yeter.
Bak. Oğlum öleceğim tamam. Espriye de yani bok etme.
Etme.
Hmm, crafting table'ı şuraya koyalım. Aa dur lan. Yanlış yaptım.
Crafting'i koy, fırın yap. Ben de kum kasayım.
Kürek yapacaktım. Kürek kürek kürek.
Ben yaptım.
Versene.
Kendime.
Versene oğlum, bana da yapsana.
Kendine.
Çut. Neyse tamam. Senin küreğine kalmadık biz.
Bak yanlış bir kazı yaparsın, içeriği su doldurursun.
Oğlum şuradan kürek yapayım la, dur.
Clay arıyorum, clay.
Clay olmasın o. Clay clay clay.
Clay. Clay.
Anam taşlarım da gitmiş. Taş topla biraz ya.
Taş var bende. Sen taş toplamadın ki.
Versene.
Sen taş toplamadın ki Yusuf.
Ben taş topladım. sekiz dokuz tane vardı bende. Aa, toprak kazıyorum, taş geliyor.
Ben yaptım ben.
He. Bir de taştan yapalım.
Siyah yün yapacağım.
Daha güzel olsun. Artık bu tahta şeyde yakarız.
Eşyaları. Bir dakika. Küreğim kırılana kadar kum kasacağım da şey yapayım bir crafting'de. Crafting havada parti veriyor ya.
Sen niye buradasın lan?
Bir şey yapacağım izin verirsen. Ev, eve giremiyoruz.
Lan!
Yasak mı yedik oğlum? Eve niye giremiyoruz?
Lan ne oluyor? Evde kaldım iyi mi? Şuradan atlarım.
Tam da orayı kazıyordum ha.
Mürekkep balığı kesmeye gidiyorum. Değerimi bil.
Odun kesmeye mi?
Mürekkep balığı.
Oğlum biz tarımdan mı beslenelim, inek hayvancılıktan mı?
Tarım.
He?
Tarım.
Tarım. Tamam artık hayvancılığa da oradan bir yere yatarız yani. Çünkü tarım şeyleri fazla can yiyecek doldurmuyor lan. Şey kazdık. Neyi kazdık? Ha dur.
Clay buldum.
Clay, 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 clay. Lan. Ben ne gıcık kapıyorum ya. Ya arkamdaki crafting table. Lan çekil. Vallahi kafana balta girecek.
Geberiyordum lan. Geberiyordum hayvan. Bir insan.
Oğlum kafana